Buraya anlat abi.
Çekim yaptığın zaman ben para alırım.
Heh.
Dedi ki abi ne alırsın?
Allah Allah.
Dedim ne ilaç alırım para vermem. Maske alırım para vermem.
Heh.
Körük alırım para vermem. Onu alırım para vermem.
Heh.
Bereket T V'nin yelekleri vardı maske falan.
Heh.
Bunları alırım para vermem. Dedi ki abi tamam bunları indirdiler. Ondan sonra röportaj yapmış.
<laughs>
Şimdi
E sen şimdi bizden... <laughs>
ben bak parayla yiyip sana bedava röportaj yapamam.
Allah Allah. Vallahi doğru diyorsun.
Aynı ülkede yaşıyoruz ya.
Aynen öyle abi.
Ben evden çıkıyorum, salıyorum cüzdanı.
Ya biz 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 basit bir kanalız abi. Bizim bir işte ha
Yok, evden çıkıyorum, para, para, para. Ben şimdi gelip seninle konuşacağım, nefes tüketeceğim.
ha ha.
Sonra parayı kimden alacağım? Gidiyorum eve bedava hanım yemek vermiyor. Diyor ki parayı bas.
O zaman abi biz seninle sonra röportaj yapalım.
Tamam. Bir daha, bir daha cuma günü gel.
Tamam abi, çok sağ. Çok sağ ol. Cuma günü mü yapalım röportajı?
Ya ben cumadan hariç gelmem.
Tamam.
Şimdi abu bidonlardan bunlara deterjan mı?